Atar. Arkadaşlar bir dakika, dur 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 dur. Bir dakika, tamam, nitro vereceğim. Bir dakika, nitro vereceğim. Öncelikle bir şey soracağım abi. Nitro vereceğim. Tamam, nitro vereceğim. Bedava nitro dağıttığımızı söylüyorum. Her gün her gün bedava nitro dağıtıyoruz arkadaşlar. Bakın her gün. Şimdi ben buraya bir Discord adresi atacağım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi ben buraya bir Discord adresi atacağım, tamam mı?
Ayşe sen ben o şeyi kasmış.
Bu geri zekalı kim? Drinks mi? Salak, bir mikrofonunu kapat.
Tamam.
Gençler Dit boş yapma bu arada. Bu arada söyleyeyim. Bazı kişilere hakaret etmişsin, elime geçti. Ne yaptığını da biliyoruz. Sıkıntı yapma. Şey boş verin. Gençler şu Discord'da, tamam mı? Her gün biz Nitro Boost veriyoruz. Her gün bu arada. Sabah yaptık. Sabah yaptığımızda çıkan arkadaş dedi ki abi bana vermeyin, başka birisine verin dedi. Ben de tamam dedim. Sana vermeyelim falan dedim. Abi bende var sonuçta dedi. Ben de tamam dedim. Sorun yok dedim. Her gün veriyoruz. Sabahkine 52 kişi katıldı. Şu ankinde 20 kişi var gençler. Yani şansınız yüksek. Şu ankinde 20 kişi var. Gelebilirsiniz. Oraya gelip şey de yapabilirsiniz gençler. Mod alımı da var şu an orada. DC'miz o DC 700 kişi. Kaan Muti'nin DC'si zaten kendisi. Oraya gelebilirsiniz gençler. Bir gelin isterseniz. Orada gençler herkes orada çekiliş odasındaki emojiye tıklayacak gençler. Dostum hakaret etmeye devam et. SS'lerini alıyorum. Et et devam et. Kankam Deniz, linkini atacaksın, tıklayacaksın. Tamam mı? Linkini atacağız. Size özelden tıklayacaksınız. Hakaret etmeye devam et abi. Ben bunların hepsinin SS'ini alıyorum bu arada.
<laughs> Gençler oraya bakın, gösteriyorum şu an. Burada çekiliş odası var. Buna gelip buradaki emojiye tıklamanız gerekiyor. Yoksa çekilişe gelemezsiniz. Bakın son 9 dakika. Geçenki çekilişe 43 kişi katıldı gençler. Haberiniz olsun. Alpiş diyor bak. Alpiş diyor, tamam mı gençler? Bak evine mektup gittiğinde ben bunu göreceğim. Ben bu çocuğu evine anne anne avukat. Ne zaman belli olacak kanka? 12 dakika sonra. Bak doktorla birlikte bunu da dava edeceğiz, gidecek sonunda. Bakın buradan çekiliş odasına gelip buradaki emojiye tıklamanız gerekiyor. Yoksa gelemezsiniz. Drinks spamla abi. Drinks şey spamlasana. Çekiliş odasına gelip emojiyi tıklamanız gerekiyor diyor. Gençler oradan şöyle bir şey var ama. İki tane de boost elde ediyorsunuz. Abi bana at please. Her gün yapılıyor gençler. Her gün yapılıyor. Bu DC'ye gelip buradaki çekiliş odasına gelip buradaki emota tıklayıp alabilirsiniz onu. Şimdi abi drink chat'e at gençler. Her gün yapıldığı için sorun olmaz. Artı burada mod alımımız da var. Haberiniz olsun. Burada mod alımımız da var. 700 kişilik bir Discord zaten kendisi. Bunu her gün yaptığımız için her gün takip edebilirsiniz. Şu her gün yapıyoruz biz bunu artık. Her gün yapıyoruz. Ama şöyle